Herkese merhaba, ben Çağatay Gülümser. Kontak lens takmaya yeni başlıyorsan bu video tam sana göre. Çünkü bu videoda kontak lenslerin nasıl kolayca takılacağını göstereceğim. Başlamadan önce bu kanalda yeniysen göz sağlığı üzerine içerikler ürettiğim bu kanala abone olmayı unutma. Kontak lensler doktor muayenesiyle haliyle kontak lens reçetesiyle satılan tıbbi ürünler. Muhtemelen doktorun sana bunların nasıl takılacağını ve dikkat etmen gereken şeyleri anlattı veya optisyenin kontak lensler hakkında bilmen gereken her şeyi sana anlattı. Resmen mini bir kurstan geçtin diyebiliriz ama yine de zorluk çekiyorsun. İşte bu video sana yardımcı olacak. Hadi başlayalım. Şimdi ilk kural ellerinizi birçok mikroorganizmadan arındırmak olacak. Temizlik imandan geldiği gibi kontak lens kullanımında da en önemli kuraldır diyebiliriz. Lensinize dokunmadan önce ellerimizi sabunlu suyla yıkıyoruz ve bu sabunun mümkün olduğunca kremli ve losyonlu olmamasına dikkat ediyoruz. Ellerimizi yıkadıktan sonra durulama işlemini de çok iyi yapmalıyız ve bunlar için tek kullanımlık havlu veya tüysüz bir havluyla kurulama işlemini yapıyoruz. Bu nokta önemli çünkü tüylü bir havlu kullandığınızda küçük tüy lifleri parmağınıza sıkışabilir ve bu da lenslere bulaşabilir. Haliyle gözünüze sokmuş olursunuz ve o zaman da lensleriniz artık konforlu olmaktan çıkar. Elleriniz temiz ve kuru. Şimdi karışıklığa sebep olmamak adına her zaman aynı gözden başlamakta fayda var. Ben hep sağ ile başlıyorum çünkü sağ elim baskın. Ben bunu alışkanlık haline getirdim. Zaten benim iki göz numaram da aynı olduğu için bir şey fark etmiyor ama sizin iki göz numaranız farklıysa bunu alışkanlık edinmenizde fayda var diye düşünüyorum. Kontak lensler bazen cam şişelerde olur ama genellikle çoğu zaman blister bir ambalajda onları görürsünüz. Kontak lenslerinizi bulmaya çalışırken çok fazla baskı uygulamayın, zedelemeyin. Kontak lensler kolay kırılabilir ve çizilebilir olduğu için çok fazla büküp sıkıştırmamak gerekiyor. Ve tırnaklarınız onlara zarar verebilir. Mümkün olduğunca kısa kesmenizde fayda var. Bu lense zarar verme olasılığının yanı sıra bunu düşürdüğü gibi aynı zamanda gözlerinizin tahriş olmasını da engeller. Kontak lensi baskın elinizin işaret parmağına yerleştirin. Bu sana daha fazla kontrol verecek. Ve lensi gözünüze takmadan önce herhangi bir kusur var mı diye kontrol edin. Yırtık olabilir, herhangi bir yabancı cisim lensinizin üzerine yapışmış olabilir ve bunlardan da ziyade lensiniz ters dönmüş olabilir. Bunu kontrol etmekte fayda var. Ama bu korkulacak bir şey değil, merak etmeyin. Kontak lensinize yandan baktığınızda mükemmel bir kase gibi görünüyorsa bir sorun yok demektir. Kontak lensinizi takarken bir aynadan yardım almalısınız. Ayakta dik bir aynaya bakarak takmak benim için ilk başta gerçekten zordu. Ben de masa üstü için şöyle hem dekoratif hem de daha rahat takacağımı düşündüğüm için böyle bir masa üstü aynası aldım. Gerçekten de çok daha rahat takmaya başladım. Lens takmadaki en büyük zorluklardan bir tanesi de göz kapakları. Göz kapaklarımızın refleksi bu takma işlemini biraz zora sokabiliyor ve sonuç olarak Gözümüze yabancı cisim geliyormuş hissiyatı yaratıyor ve kendi kendine kapatıyor refleks olarak bu hareketi yapıyor. Kontak lens takarken ne kadar sinir bozucu ve zor olsa da bu çok normal bir şey. Asla pes etmeyin. Göz kapaklarımı tutmak için ben iki elimde kullanıyorum. Sol elimin, yani baskın olmayan elimin orta parmağıyla üst göz kapağımı, baskın olan sağ elimin orta parmağı ise alt göz kapağımı tutarak işaret parmağımda olan lensi korneama doğrudan uygulayabiliyorum. Elbette bu ilk başta bu söylediğim kadar kolay olmayacaktır ama lens kirpiklerinize dokunursa veya düşerse cesaretiniz kırılmasın. Sadece birazcık solüsyon ile temizleyip tekrar deneyin. Lens gözünüze tam oturduğunu hissettiğinizde sağa sola yukarı aşağı bir şekilde hareket ettirerek lensin tam yerleşmesini sağlayın. Lensi taktığınızda görüşünüzün hemen mükemmel olmasını beklemiyoruz. Lens gözünüze tam olarak oturmalı. Özellikle astigmat varsa gözünüzde. Torik lenslerin bir ağırlık merkezi vardır. Lens tam oturmuyor, sonra biraz zaman tanıyın. Bir müddet sonra ağırlık lensi doğru yere yönlendirecektir. Kontak lens takmak normalde basittir. İlk başlarda biraz pratik yapmak gerekiyor ve bu pratikler biraz uzun sürse de kesinlikle cesaretiniz kırılmasın. Özellikle ilk kez kontak lens takmak birçok kişi için zor olabilir. Ben ilk kontak lensimi 40. dakikada takmıştım. Umarım bu video sana bir nebze de olsun faydalı olmuştur. Aklında bir soru işareti varsa bekliyor olacağım ve lens konusunda şuna dikkat etmelisin diyen lens ustaları varsa onları da aşağıda bekliyor olacağım. Siz de kontak lens tecrübelerinizi benimle paylaşın lütfen. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.